Manifest grubuna konser soruşturması, hukukçulardan peş peşe tepki. Eğer cinsel ilişki yoksa bu maddeyi uygulayamazsınız. Hukukçular Manifest'in Küçük Çiftlik Park'taki konseriyle ilgili hayasızca hareketler ve teşhircilik suçlarından soruşturma başlatılmasına tepki gösterdi. TCK'nın 225. maddesinin yalnızca cinsel nitelikli fiillerin kamuya açık yerlerde sergilenmesi halinde uygulanabileceğine vurgu yapan avukatlar, eğer cinsel ilişki yoksa bu maddeyi uygulayamazsınız dedi. Mina Solak, Esin Bahat, Zeynep Sude Oktay, Lidya Pınar, Sueda Uluca ve Emine Hilal Yelekçi'den oluşan Manifest grubu dün ilk +18 konserini İstanbul Küçük Çiftlik Park'ta verdi. Siyah sahne kıyafetleri ve danslarıyla çok konuşulan grup ilk 18 yaş sınırlı konserlerini 12 bin kişinin izlediğini açıkladı. Konser ve grubun sahne performansı sosyal medyada gündem olurken İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı konsere ilişkin olarak hayasızca hareketler ve teşhircilik suçlarından resen soruşturma başlatıldığını bildirdi.
Arkadaşım hayırdır, ne arıyorsun sen?
Yapay zekayı arıyorum hocam. Buralarda bir yerde olması lazım.
Yapay zeka öyle bir şey değil. Türk Telekom yapay zeka destekli teknolojisi 5000'i aşkın mühendisiyle ev internetinin her an en iyi performansta kalması için çalışıyor. Bunu uzaktan yapıyor.
Bak bunu bilmiyordum. Helal olsun.
Dahası var. 18...
Hocam bunu biliyorum işte. Türk Telekom evde internet 18 ay sabit fiyat garantisiyle. Taahhüdümü de hemen yeniliyorum. Hem sabit fiyatı hem de evde internet keyfimi garanti altına alıyorum.
O zaman slogan.
Türk Telekom, değerli hissettirir.
Manifest grubunun Küçük Çiftlik Park'ta düzenlediği +18 ibareli konserle ilgili soruşturma başlatılması hukukçuların tepkisini çekti. İstanbul Barosu Yönetim Kurulu üyesi Yelda Koçak, X hesabından yaptığı paylaşımda bir müzik grubuna hayasızca hareketler ve teşhircilik suçlamasıyla soruşturma açılması hukukla açıklanabilecek bir durum değil maalesef diyerek şunları kaydetti. TCK 225 kapsamındaki suç tipleri yalnızca cinsel nitelikte fiillerin kamuya açık yerde sergilenmesi halinde uygulanabilir. Oysa sahne performansları Anayasanın 26. maddesi ve Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi maddesi 10'la güvence altına alınmış ifade ve sanat özgürlüğü kapsamındadır. Üstelik hayasızca hareketler maddesi yıllardır kadın hukukçuların eleştirdiği, CEDAW'a aykırı olduğu ve muğlaklığı nedeniyle kaldırmak zorunda olunan bir madde. Toplumun bir kesiminin beğenmediği ya da rahatsız edici bulduğu sanat eserleri cezai yaptırımın konusu olamaz. Hukukun görevi ahlaki dayatmaları değil, özgürlükleri korumaktır. Eşitlik için Kadın Platformu'ndan avukat Hülya Gülbahar ise gazeteci Rojda Altıntaş'a konuyla ilgili yaptığı değerlendirmede ilgili kanun maddesinin alenen cinsel ilişki varsa uygulanabileceğini vurgulayarak eğer cinsel ilişki yoksa bu maddeyi uygulayamazsınız dedi. Avukat Gülbahar şu ifadeleri kullandı. Hayasızca Hareketler maddesi 2005 yılında TCK'ya yerleştirilen bir maddeydi. Biz o zaman maddenin ilk haline itiraz ettik. İlk halinde vücudun herhangi bir bölgesinin örtülmemesi şeklinde düzenlenmişti. Mücadele ettik ve maddenin kapsamının teşhircilikle aleni cinsel ilişki kavramlarıyla daraltılmasını sağladık. O mücadele kısmi olarak başarılı oldu. Maddeye göre alenen cinsel ilişki varsa uygulanabilir. Eğer cinsel ilişki yoksa bu maddeyi uygulayamazsınız.
Arkadaşım hayırdır, ne arıyorsun sen?
Yapay zekayı arıyorum hocam. Buralarda bir yerde olması lazım.
Yapay zeka öyle bir şey değil. Türk Telekom yapay zeka destekli teknolojisi 5000'i aşkın mühendisiyle ev internetinin her an en iyi performansta kalması için çalışıyor. Bunu uzaktan yapıyor.
Bak bunu bilmiyordum. Helal olsun.
Dahası var. 18...
Hocam bunu biliyorum işte. Türk Telekom evde internet 18 ay sabit fiyat garantisiyle. Taahhüdümü de hemen yeniliyorum. Hem sabit fiyatı hem de evde internet keyfimi garanti altına alıyorum.
E o zaman slogan.
Türk Telekom, değerli hissettirir.